Şu erkekçiklere de biraz acıyın acıyın. Her şeyi bizim anlamamızı bekliyor. Şu halimizi anlayın, bu halimizi anlayın. Biz ne yapalım biz? Öyle telmaşa yapılmış ki erkek vücudu benim en sinir olduğum şey. Organ dediğin hizmet eder değil mi vücutta? Bak midemiz küçücük bir kesecik. Yaptığı görevleri yazalım dudağın uçuklar. Dersin ulan bu kadar organ bunu mu yapıyor? Örs, çekiç, üzenge, milimetrik kemik titreşiyor da bilmem ne oluyor. Karaciğer şöyle laboratuvar anasını satayım. Tiroid bezi bilmem ne salgılıyor. O bir şey yapıyor, bunlar bir şey yapıyor. Soruyorum bu ne yapıyor? Olayı ne? Almış yanına iki yaverini. Kendine bir dünya kurmuş orada. Abi şunu yapalım, bunu yapalım, bunu yapalım. Hep bizi mahcup etmek için. Dedim ya daha ergenlikte zehir giriyor vücuda, kontrol altına almıyor, çalışıyor vücudu. Medeni erkeğin durumu ne? Hep bunu dizginleyebilmek. Yani bütün kültürlerde, bütün inanışlarda, bütün disiplinlerde hep bunu dizginleme vardır. Oğlum dur, oğlum dur, abi oğlum dur. Hani medeni olmanın, çünkü erkek bıraksan onu hayvan olacak ya. Hep dizgin, hep dizgin, hep dizgin, hep oğlum, abi oğlum dur, oğlum dur. Bu insan olalım, bir gün işin düşer, hadi oğlum dersin. <laughs> Eşşoğlu eşek. Sen beni mahcup etmek için, ulan sen kargo paranı hak etmiyorsun daha be. Ve biz bunun derdinle ilgili hiç ağzımızı açıyor muyuz size? Biz bunun sıkıntısını dışarıda çözmeye çalışıyoruz. Erkek vücudunda deliyle yaşıyor, deliyle, deli, deli. Anasını satayım, beyni yok, fikri var. Uzuv hizmet eder. Bu kafasına göre bir haller, bir şeyler. Çünkü tel maşa tasarlanmış. Hani her şeyden nem kapabiliyor, anladın mı? İnisiyatifi var eşşoğlu eşeğin ya. Ege Denizi'nde en soğuk yer neresi? Akçay falan değil mi? Gir orada denize, tanıyamazsın. Sanki o değil. Bütün o çılgınlıkları yapan o değil sanki. An geliyor, benim sözüm geçecek. Nasıl git? Abi öyle bir sistem oturtulup ayarlanmış ki. Mesela bak kolumuz tutuyor, kavruyor, uzanıyor falan. Biz mesela kolumuzdan fazlasını bekliyor muyuz? Yani bir şeye uzanamadın, ovalayayım büyüsün diye bir şey var mı? Yok değil mi? Kulağımız duymayınca açıyor muyuz böyle? Hayır. Bunu da öyle yapmalıydı. Bunu yapacaktı böyle kemikten böyle. Kimseye bir eyvallahın olmayacaktı. Mahcup olma olasılığın da düşecekti.
Gülüyorsun ama geçen gün ben bu hikayeyi anlatırken biri dedi ki bu konuya amma düştün ya. Bir sıkıntı mı var? Benim ne sıkıntım olacak lan bu konuda? Bir arkadaşımın sıkıntısı bu. Erkek... <laughs>